Ah ah! Kış geldiğinde siz de dizlerinizi örtmek mi istiyorsunuz? Bu sıcaklıkla birlikte ağrılarınız azalıyor mu? Ağrıdan dolayı sürekli pozisyon değiştirmek ya da dizlerinizi hareket ettirmek mi istiyorsunuz? O zaman romatizma ile ilgili tetkiklerinizi yaptırmak lazım. Romatoid artrit gibi otoimmün hastalıklarda ağrılar hareketle birlikte rahatlarlar. Hareket ettikçe daha iyi olurlar. Mesela sabah kalkarken Allah deyip 1, 2, 3 adım atmak size iyi geliyor mu? Bu anlamda gerçekten iyi bir romatizma testi yaptırmanız ve bir romatolog tarafından konsülte edilmeniz size iyi gelecektir. Homeopati otoimmün hastalıklarda ve romatoid artritte özellikle çok iyi sonuçlar vermektedir. Eğer sizin ağrılarınıza sıcak iyi geliyorsa, rutubetli, soğuk, nemli hava rahatsız ediyorsa ve hareketle bir rahatlama sağlanıyorsa, hareketin başlangıcı çok ağrılıysa, özellikle sabahları, Rhus tox iyi bir seçimdir. Lokal bir ilaç olarak dizlerinize ve diğer eklem ağrılarınıza iyi gelecektir. Ancak kronik tedavisi için başka başka ilaçların da kullanılması gerekir. Bu anlamda iyi bir homeopat hekimle birlikte çalışmak sizin romatoid artrite ve diğer otoimmün hastalıklara yönelik şikayetlerinizi çok azaltacaktır. Naci'nin annesinde böyle şikayetler varmış biliyorum. Sordu bana çünkü. Bunların sonuçlarını daha sonra göreceğiz. Bütün ayrıntılar aslında bir homeopatik hekimle birlikte konuşmanız gereken incelikler. Sonuçlar muhteşem. Homeopati bu anlamda çok faydalı.